Arkadaşlar merhaba. En son biten projemiz Seat Leon bir iki T S I aracımız için bir yayın başlattık. Aracımızın arkasında difüzörümüz mevcut. Egzoz kafalarımız yüz yirmilik olarak yapılmıştır. Şöyle gösterelim. Açılı şekilde montajı yapıldı. Yerde daha güzel bir şekilde göstereceğim size. Yani standart açı haricinde biraz daha şöyle dönük gibi. Aero tampon yapmadan şöyle ekonomik şekilde difüzörle işimizi çözebiliriz. Borularımız yine demir olarak ekonomik olarak yapılmıştır. Hepsi el işçiliğiyle işlenmiştir. Burada yine kelepçemiz mevcut. İşlem yapıldıktan sonra bağlantı için komple borularımız altmışlık olarak el işçiliğiyle yapıldı. Devam ediyoruz. Varex'imizin demir flanşlı varex'imiz uygulanmış. Ön kısmında yine flanşımız mevcut. Arka kısmında yine flanşımız mevcut. Buradan sonra da krom olarak downpipe'ımız mevcut. Ürünlerimizi online satış sitemizden de egzoz sepeti nokta com'dan alabiliriz. İndirebiliriz. Şöyle ürün yelpazemizden örnekler gösterelim. Her araca aynı ürün uygulanmıyor tabii ki. Spor susturucularda birçok farklı ebat, çeşit içeriklere de dahil olmak üzere ürünler mevcut. Şu gördüğünüz kısım yani hepsi spor susturucu olarak diyebiliriz. Şöyle devam ediyor hatta bir kısmı. Varex'lerimiz yine taleplere göre altmışlık, yetmişlik, yetmiş altılık değişmektedir.
Hatta görmediğiniz bir o kadar da duvarın arkasında var.
Yani tabii bu kadar da Berk Usta gibi yerin altında var.
Bir o kadar da yerin altında var.
Malzemeler işte gördüğünüz gibi kolilenmiş bu şekilde müşterilerimize özel kolilenmiş ürünlerimizle işlerimizi yapıyoruz arkadaşlar. Muhafazası içerisinde yine içinde beyin tesisatı vesairesi hepsi tertemiz gönderiyoruz. Yorulduk. Altı buçuk paydos, şu anda herhalde saat yedi buçuğu bulmuştur gibi düşünüyorum. Arabamızın sahibi şu yakışıklı beyefendi. En son yakalayabilirsek konuşturmaya çalışırız. Kumanda alalım. Arka taraf gayet tatlı oldu. Aero tampon takmışız gibi büyük yüz yirmilik egzoz uçlarımızı uyguladık. Çok ihtiyaç kalmadı aero tampon ama tabii aero tampon da tampon olarak ayrı bir güzelliği var ama tercih meselesi, imkan meselesi. Maestro! Sessiz mod. Sesli mod gazlıyoruz. Şöyle çıkış sayfasını da göstereyim. Gel geri. Araç bir iki T S I yazılım mevcut. Stage bir.
Sensin! Yapıştır! bir dört F R'lar imrensin diyelim. Arkadaşlar adres egzoz sepeti. İşinin arkasında durulmasını istiyorsanız, kaliteli iş istiyorsanız, ben işi yaptırdığım zaman başım ağrımasın diyorsanız biz işimizin arkasındayız arkadaşlar. <laughs> Binlerce arabaya boşuna hizmet vermedik. Abi olmuş mu?
Abi elinize sağlık. On numara olmuş.
İşine sindi mi?
On numara oldu abi. Aşık oldum arabaya gerçekten.
Allah kaza bela vermesin.
Eyvallah abi. Teşekkür ederim.
Güzel günlerde kullanın.
Eyvallah abi.
Kardeşimiz de biraz zoraki oldu ama şöyle küçük bir kardeşin içerisine almış olduk. Hayırlı uğurlu olsun. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.